Dünya iki bin on dokuz yılının son aylarında Çin'den gelen görüntülerle adeta şok oldu. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan bir hastalık nedeniyle korkunç görüntüler oluşuyor ve bunlar dünyaya servis ediliyordu. Adına sonraları covid on dokuz denecek bu hastalığın yarasalardan insanlara geçtiği söyleniyordu. iki bin yirmi yılının ilk günleriyle birlikte bu hastalık birdenbire dünyaya yayılmaya başladı. Çin'den İran'a, Türkiye'ye, İtalya'ya derken tüm dünya bu hastalıkla mücadele eder oldu. Bu sefer de Avrupa ve Amerika'dan tuhaf haberler ve görüntüler geliyordu. Ülkeler ne yapacaklarını pek bilemeden panikle bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Özellikle birilerinin, ki bunlardan ülkemizde de vardı, medeniyetin merkezi olarak gördükleri Avrupa ve Amerika'nın vahşi yüzünü gördük. Yaşlılar ve parası olmayanlar resmen ölüme terk edildi. Avrupa ve Amerika'nın sağlık sistemi yerle bir oldu. Türkiye'de ise fotoğraf farklıydı. Öncelikle Türkiye son yirmi yılda yaptığı sağlık yatırımları ve özellikle devasa şehir hastanelerinin amacını bu vesileyle görmüş oldu. Oysa C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve diğer muhalif siyasetçiler şehir hastanelerini gereksiz ve fuzuli masraf olarak görmüştü.
Daha önce ben bu şehir hastanelerini ben arkadaşlarım hep biz eleştirdik. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Bu şehir hastaneleri bütçeye büyük yük getirecek dedik.
Oysa bu süreçte gördük ki bu hastanelerin benzeri birilerinin hayran olduğu Batı aleminde dahi yoktu. Ne yazık ki iki bin yirmi yılının hemen başında Türkiye koronavirüs nedeniyle ilk kayıplarını verdi. Peşi sıra önlemler ve yasaklar gelmeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla devletimiz bütün imkanlarını bu konu için seferber etti. Devletin tüm kurumları hastalıkla mücadele ve halkımızın sağlığını koruma adına çalışmaya başladı. İlk etapta altmış beş yaş üzeri ve yirmi yaş altına sokağa çıkma yasağı geldi. Bu çok zor bir karar ve uygulamaydı. Ancak sağlık her şeyin önündeydi. Yapılan uyarıcı film ve materyallerle halkımızın maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyması için aralıksız süren bir kampanya başlatıldı. Hatta bu durum daha ileri bir safhaya ulaştırılarak devletimiz başvuran herkese ilk etapta maskeleri ücretsiz dağıttı.
Hatta altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımızın evlerine maskeleri ve kolonyaları ücretsiz olarak ulaştırıldı. Aynı döneme denk gelen bir başka uygulamada polis ve jandarma teşkilatımızdan geldi. Vefa Sosyal Destek Timlerimiz ihtiyacı olan ve yasaklar nedeniyle dışarı çıkamayan hemen her vatandaşımızın yardımına koşarak onların isteklerini kapılarına kadar ulaştırdı. Ancak hastalık tüm dünyada ve ülkemizde yayılımını sürdürdü ve tabii tüm dünya ile Türkiye'de de önlemler sıkılaştırıldı. Ülkemizin dışında bulunan ve vatanlarına dönmek isteyen binlerce vatandaşımız vardı. Onlar da çeşitli ülkelerden hava yolu aracılığıyla ülkemize getirildi. Bu arada kendini muhalif olarak tanıtan kimi çevreler hastalığın umreciler vasıtasıyla yayıldığı algısını yerleştirmeye çalıştılar. Oysa aynı dönemde hastalıkla mücadelede yetersiz kalmış Avrupa ülkelerinden ülkemize gelen vatandaşlarımızın sayısı umrecilerin kat be kat üstündeydi. Bu noktada ikilik çıkararak zihniyetlerini gösteren bu çevrelerin hadsizlikleri unutulmamalıdır. Yeniden konumuza dönecek olursak gelen bu vatandaşlarımız karantinaya alındılar. Bu noktada hükümetimizin seri kararı sonrasında öğrenci yurtları karantina için düzenleniyor ve devreye giriyordu. Türkiye bu süreçte geri dönmek isteyen hiçbir vatandaşını dışarıda bırakmadı. Bırakın onları, başka ülke vatandaşlığına geçmiş ancak kökeni Türkiye olan ve yardım isteyen herkese yardım elini ve ambulans uçaklarını açtı. Bu kişiler Türkiye'de tedavileri yapıldıktan sonra ülkelerine döndüler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gayreti ve çabaları sadece ülkesi için değildi. Dünyanın içine düştüğü acziyet ve vahşi tablo medeniyetimizin üstünlüğünü gösterme fırsatlarını da verdi bize. Medeni Batı alemi dezenfektan, maske, solunum cihazları için birbiriyle kavga etmeye, birbirinin kargolarına el koymaya başlamışlardı. İşte tam bu noktada insanlığa insanlığı hatırlatan Türkiye oldu. Birçok ülkeye, ki bunların içinde aklınıza ilk gelecek batılı ülkeler de vardır, kavgaya son vermeleri için dezenfektan, maske ve solunum cihazları göndermeye başladık. Hem de bedelsiz. Kargo uçaklarımız dost ve kardeş ülkeleri de unutmuyordu hiç şüphesiz. Bu tabloda unutulmazlar arasındaydı. Solunum cihazları konusu da aslında pandemi döneminin önemli ayrıntıları arasındadır. Devlet kuruluşlarımızın yanında özel sektörün dev şirketleri de bir araya gelerek solunum cihazları üretmeye başladılar. Manzara görülmeye değerdi. Türkiye dünya çapında bir salgına rağmen üretmeye ve ürettiğini paylaşmaya devam ediyordu.
Ancak hastalık dünyada ve Türkiye'de hızla ilerliyordu. Ne yazık ki tüm uyarılara rağmen önlem almayan, maske takmayı bile beceremeyen insanlarımız vardı. Bunların da etkisiyle hastalık yayılımını sürdürdü. Bunun doğal sonucu olarak yeni tedbirler gelmeye başladı. Bu noktada bahsedilmesi gereken bir diğer ayrıntı da alınan tedbirlerin bilimsel dayanağının oluşudur. Konularında uzman profesörlerden kurulan bilim kurulunun aldığı tavsiye kararları hükümet tarafından uygulanmıştır. Eğitime ara verilmesi, kısmi ve tam kapanma kararları bu çalışmanın sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Hastalığın ilerleyişi tüm dünyayı sararken ölü sayıları da sürekli yükseliyordu. Dünyanın en medeni ülkeleri olarak adlandırılan ülkeler ölülerini gömecek yer bulmakta zorlanıyorlardı. Türkiye'de de alınan önlemlere rağmen hastanelerimizde doluluk oranları artıyordu. Bu noktada yine liderlik devreye girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın direktifleriyle Türkiye'nin en büyük şehri olan İstanbul'da iki yeni hastanenin yapımına başlandı. Bu hastaneler büyük bir özveri ve çalışmanın sonunda kırk beş günde tamamlandı. Eminiz gelecek nesiller bu süreyi duyduklarında çok şaşıracaklar. Ancak başta da dediğimiz gibi bu hizmetlerin yapılmasında liderlik çok önemliydi. Türkiye'de ekonomik olarak özellikle hizmet sektörü yaşanan pandemi sürecinden çok etkilendi. İş yerleri kapatıldı. İnsanlar çalışamaz duruma geldi. Bu noktada muhalif çevrelerin Batı ülkelerini örnek göstererek devletin para dağıtmasını istediklerine şahit olduk. İlk bakışta masum gibi duran bu isteğin maliye ile veya hesap bilme ile alakası yoktu. Bizler bu durumu yılların hesap uzmanına yakıştıramadık doğrusu. Peki Türkiye ne yaptı? Çalışanların ücretlerinin yarısına yakınını ödeyerek işverenlerin üzerindeki yükü hafifletti. Ayrıca S G K primleri konusunda da ciddi destekler sağlandı. Uzun vadeye yayılan kredi imkanları, vergilerin ertelenmesi gibi birçok başlıkla devletimiz işverenin yanında olmaya çalıştı. Şunu da hemen söyleyelim, para dağıtan batılı ülkelerin gerçek yüzü ise çok başkaydı. Her vatandaşına para dağıtan bu ülkeler yapılan en küçük sağlık hizmetinin dahi parasını alıyordu. En basit örneği Amerika'dan verelim. Amerika'da ambulans ücreti bin dört yüz yirmi dolardı. Yani dağıttığı paradan fazla. Türkiye gelinen noktada aşı geliştiren birkaç ülkeden biri olarak dünyadaki yerini almıştır. Uluslararası arenada hemen her konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan aşıya ulaşmadaki adaletsizlikten bahsetmektedir. Erdoğan çağdaş denilen ülkelerin aşıları stokladığını yüzlerine vurarak Türkiye'nin geliştirdiği aşının ihtiyacı olan ülkelere verileceğini de ifade ediyordu. Bu noktada dost ve kardeş Bosna ilk aşılarına Türkiye'nin destekleriyle ulaşıyordu.
İlginç bir şekilde hastalık ortaya çıktıktan sekiz ay sonra Çin'de ilk aşı piyasaya sürüldü. Ardından Avrupa ve Amerika'da aynı senaryo oynanmaya başlandı. Oysa aşı üretiminin belirli bir prosedürü vardı. Türkiye bu prosedüre uyarak aşısını tamamladı. Ancak Batı dünyasında ve Çin'de aşının çıkış zamanı komplo teorisyenlerini haklı çıkaracak cinstendi. Dünya Covid on dokuz belasıyla mücadele ederken başka hastalıkların sinyali küresel sermayenin maşaları tarafından duyuruluyor. Bu demektir ki insanlığı bekleyen tehlikeler bitmeyecek gibi. Ancak Türkiye gibi önemli liderliğe sahip ülkeler bu mücadeleden galip çıkacak. Yeni dünyanın yükselen gücü Türkiye olacak öngörüleri hızla gerçeğe dönüşecek.